Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alidemir. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi tabutla dans eden insanları izleyeceğiz. Giden arkadaşlar, tabutla dans eden insanları izleyeceğiz. Yani Minecraft'ta ölünen veya dungeon'da yani ölenler falan, onları izleyeceğiz arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi tabutla dans eden insanlar çıkacak. Bence ufak ufak başlayalım. Neden? Çünkü arkadaşlar ben bir video yapmıştım. Bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Açık açık söyleyeceğim. Bir videoyu izlemiştim ama bunu değil arkadaşlar. Bir video izlemiştim. Ve o videoyu kapattım. Niye söylemek istediğimi bilmiyorum. Ufak ufak başlayalım. Evet. Oğlum çok ses lan geliyor. Bir dakika arkadaşlar, bir sesi kasayım. Heh. Videoda da çok ses olmasın, bana da çok ses olmasın. Evet, bir arkadaşlarımın dungeon bulmuşlar. Sizde hiç kazma yok lan. Bir de bunun canı az. Evet. Dungeon'a girdiler ve tam ortasını kazdı. Uykum var lan benim. Ha, bunu unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim. Küçük bir mola arası alayım. Küçük 2 dakika. Arkadaşlar geçen çok hastaydım. Ciddi ciddi anlamda çok hastaydım. Hatta ateşim falan çıktı. Gece yarısı. Bir yerlere gitmiştim arkadaşlar. 2 saat falan geç kalmıştık. Gerçekten geceye doğru eve gelmiştim. Ve annem falan yatıyordu arkadaşlar. Beni kaldırdılar. Gördüler ateşim var arkadaşlar. Birkaç işte haplar falan verdiler. Çok hastaydım arkadaşlar gece. O yüzden özür dilerim geçen yapamadığım için video. Yeter artık değil mi? 2 dakika mola verdik. Şimdi başlayalım. Şu anda iyiyim arkadaşlar. Beni merak etmeyin. Şu anda iyiyim. Küçük bir mide ağrısı hissediyorum ama iyi. Nasıl olabilir? Yağmurlu hava olması lazım değil mi? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Neyse. Yine 3 arkadaşımız madende dolaşıyor. E oğlum. Oha lan. Arkalarından yıkıldı resmen, oraya kaldırır. Orada. Oraya değil. Sizde kazma yok oğlum. Niye madene giriyorsunuz ki?
Tut senin kafana ben oraya koy lan. Obsidian alıp sonra hop gideceklerdi ama noob kafa dedikleri yere buymuş. Ha, şimdi bu arkadaşımız odun kasıyor. Bu da boş yapıyor. Ne yapıyorsun lan sen? Yavaş yavaş yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Ve odunları alıyor. Aha. İple taşıyorlar onu. O hayvan mı lan? Ne yapıyorsun sen? Allah'ım. Şimdi gidiyor. Lava atacak. Kesin abi. Yani bunu yani lav görüyorum. Adamı çekiyor yani. Güzel. Oo, kapı efekti tak tak diye ses çıktı. Efekte koymuşlar. Örümcek. Eskiden bir TikTok'ta bir şey vardı. Örümcek. Korktun mu? Bir de adam korktu şimdi. Adam değil. Korktum. Bir arkadaşımız madende raylı sistem yapmışlar. Güzel gidiyorlar. O lav var lan. Oğlum buranın mimarı kim lan? Lav çıktı önlerinde. Şimdi noob kafa gelecek kesin o. Arkadaşlar bunu anlamanız için büyük bir tahminci ya da her şeyi bilen olmanız gerek yok. Yani anlayabilirsiniz. Herkes anlayabilir. Noob kafa ne yapar? Direkt içine atlar. Yani. Şimdi bir arkadaşımız tuzaklı bir şey yaptı. Bir ev yolu. Meşale meşale. Ya yok. Cam kırıyorlar. Arkadaşım cam mı kırıyor? Ha, ona tuzak yaptı. Güzeldi. Bir arkadaşımız daha madende. Senin ne yemeğin varmış lan? Bir de sadece kömür kaz. Başka bir şey kazma.
Yemeği çok. Bu da iyi bir şey. Kömür kazıyor. Bir de çok az bir canı var şeyin, kazmasının. Bakın. Şurada gözüküyor. Şurada gözüküyor. Şurada gözüküyor. Her yerde yani bulabilirsiniz. Şimdi bir yer. Aa, demirin üstünden geçti. Ya oğlum, kömür topluyorsun, demir kömür topluyorsun, demiri ez geçiyor. Nasıl bir salaklıktır bu, özür dilerim. Baksana bakıyor. Bak bak içine giriyor. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Evet arkadaşlar. Şu anda farklı bir yerdeyim. Orada yemek yiyeceklermiş. Yemek. O yüzden burada devam ettim. Burada da küçük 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 şeyler ses geliyorsa diye. Burada arkadaşlar biz cennet bahçesi kuruyoruz. Durun lan, ses gelmiyor. Heh, tamam. Ya kazandım, evlendim. Ondan sonra mı? Dedi. Evet. Gidiyorlar. Yaklaşıyorlar. Oğlum. Neyse. Aslında diyeyim. <laughs> Demek istemiyorum. O ne lan? Mod mu yoksa elinizle mi bir şey yaptınız? Nasıl oldu bu? Niye vuruyorsun? Anlamadım ya. Niye vuruyorsun? Katsana, niye işin var? Orada patlasınlar. Allah'ım. Yine bir arkadaşımız dungeon bulmuş. Maden diyecektim. Dungeon bulmuş. Ve dungeon'ın tam ortasında. Hayır. Kenardan kenardan gidiyor. Niye orada? Şimdi bir arkadaşımız da evine doğru gidiyor. Evet, güzel. Yatakta bastı ama yatamadı. Niye? Çünkü bir şeyler var. Şurada bir yer. Oo, şurası çiçeği örümcek sandım ben. Cidden çiçeği örümcek sandım. Arkadaşlar bir mola. Rica ederim. Bir mola. Bir mola. Bir mola. Lütfen bir mola. Ben dursana.
Dur. Adamsın. Bir de tam patlayacaklar halinde durdum. Arkadaşlar ben geçen video atamadım. Bildiğiniz gibi bunu söyledim mi söylemedim mi hiç bilmiyorum. Şu anda başlarda söyledim mi söylediysem özür dilerim arkadaşlar. Ben geçen çok hastaydım arkadaşlar. Uzak bir yoldan gitmiştik arkadaşlar. 2 saat falan sürdü. Gece yarısı falan oldu arkadaşlar. Gece yarısı falan oldu. O yüzden eve geç geldim arkadaşlar. Bir videoyu çekemedim falan dediler. Bir yere gideceğiz. O yere gittik. Sonra o yerden bir yere daha gittik arkadaşlar. İki sefer bir yere gittik. Babam iki sefer bir yere aldı beni arkadaşlar. Ve gece çok geç geldik arkadaşlar. Hatta 10'u falandı. Çok geçti. 1'i falan 2 falan. Bilmiyorum arkadaşlar kaç saatti. Saati hiç görmedim. Direkt arkadaşlar gittim yattım direkt. Ve annem beni kaldırdı gece yarısı. Gece arkadaşlar cidden bir terleme varmış bende. Bir de arkadaşlar ateşim çıkmış. Çok ateşim çıkmış arkadaşlar. O kadar da değil de şuramda bazımda biraz ateşim varmış arkadaşlar. Öyle alev alevdim. <laughs> Ateşim çıkmış arkadaşlar. Kısacası gece arkadaşlar çok ateşliydim. Ondan video çekemedim. Özür dilerim. Şu anda bir yürek ağrısı hissediyorum ama ufak ufak iyiyiz arkadaşlar. İyiyiz yani, iyiyiz iyiyiz. İyiyiz iyiyiz. Evet, yine bir arkadaşımız kumda koşturuyor, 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 koşturuyor. Ne olacak? O ne lan? Dungeon orada mı? Abi çıkın. Martın işte vallahi. Bir de arkadaşlar o ses nereden geliyor? Yani bu ses nereden geliyor size göstereyim. Bir saniye. Gelin lan küçükler. Bakın arkadaşlar. O ses buradan geliyor. Şöyle arkadaşlar küçük küçük şeyler besliyoruz. Bunlar da büyüdüler mi? Bizim olacaklar. Arkadaşlar bunlar çok ses yapıyor. Eğer duyuluyorsa, eğer duyulmuyorsa gösterdim arkadaşlar. Bakın şuna ya küçük. Bunu arkadaşlar bunu bırakayım geliyor. Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şurada kalmıştık. Evet, şimdi bir köylümüz var. Çok ses geliyor. Durun bir açayım sesini. Alabilirse evet. Oraya bıraktı bunu. Neydi bunun? İntikamcılar. Aynen.
Bir tane top kafasına vurdu. Mükemmel bir dostum. Dostum ne lan? Mükemmeldi dostum. Bir arkadaşımız niye yani burada? Niye? Lan burada mı olur bu? Diamond ve bu boş. Bunu izlemiştik. Bunu izlemiştik arkadaşlar. Diğer videoda. Bunu izlemiştik. Şimdi arkadaşımız Enderman'ler layı uyuyamıyor herhalde. Enderman'lere bir korkusu var. Ok ataması. Bunlardan oktan abi. Minecraft'ın yani ne bileyim içine ettiniz. Bunlar oktan kaçıyordu hani. Vallahi deneyeceğim bak. Vallahi billahi deneyeceğim. Evet, bu da oklar atıyor. Sürekli tutuyor ama. Korkmadım değil ha. Enderman gibi arkasına geldi. Ben ne yapıyorum ya? Ama çok iyi şarkı ve arkadaşlar siz bu videoları çok seviyorsunuz. Görüyorum 104 falan izlenme geldi arkadaşlar. Benim için o yeter arkadaşlar. Siz sadece bir like atın ya da iki like. Gönlünüzden ne? Lan? Lan şu. Arkadaşlar bir like ya da iki like gelsin. Önemli değil arkadaşlar. Bana o bile yeter. Video atmak için. Daha fazla hevesli atıyorum. Adam da bu arada altını kazdı ve öldü. Güzel. Şimdi bu da yerlere çıkmaya çalışıyor toprakla. Bu ne lan? Ev. Oğlum. Lan atla. Aa, şey varmış lan. Elitra. Aa, bitti mi lan? Ne çabuk oğlum. Evet arkadaşlar, bence kısa bir kısa mı lan? Dur bakayım diyor. Aa, uzunmuş. Arkadaşlar böyle bir videodu. İsterseniz bu kanalda abone olabilirsiniz. Ben aboneyim. Cidden aboneyim yani. Allah Allah falan değil bakın. Şurada abone gözüküyor. Şurada. Bir de like atalım. Tak. Güzel.
Evet arkadaşlar, böyle tip videoları daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın ve zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.